Galatasaray'a geçelim. Çünkü Galatasaray'ın da bugün iftarı vardı. Ee, orada söylenen cümleler var ama onlardan bir tanesi e, bence oldukça önemli bir cümle. Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili Abdullah Kavukçu diyor ki Osimhen Nisan ayında bize kararını bildirecek. Dünyanın beş tane büyük takımı Osimhen'le ilgileniyor. Victor Osimhen'i almamız hayal değil ki sen dün bahsettin Levent abi, gözümüzde büyütmeyelim demiş Abdullah Kavukçu.
E doğru söylüyor. Yani Galatasaray bunun planlamasını yaptı. Yani Galatasaray yönetimi Osimhen'e şunu söyledi. Biz seni almak istiyoruz. Burada senin cevabın önemli. Biz de oynamak istiyor musunuz? Osimhen de evet sıcak bakıyorum dedi. Nisan ayında cevabını verecek. Dolayısıyla evet dediği anda da Galatasaray bu transferi bitirecek.
Orada kafasını karıştıracak iyi bir transfer gelmezse, yani onun ikna olabileceği dışarıdan bir transfer.
Sponsoru da zaten onun elinde olan bir şey değil. Bak bir şey söylüyorum. Futbolcu isterse bu iş olur. Çünkü bir çıkış maddesi var. Ücreti var çıkış olarak. O parayı ödeyen alıyor zaten.
Tabii. Tabii tabii.
Tartışma tartışma yok bu konuda. Burada şimdi kiralık oyuncu ben sezon sonu burada olmayabilirim, başka takımda kafasını bırakırsın. Bırakmamış. Mücadele ediyor. Hat-trick yapıyor. Mükemmel bir jest yapıp al sen diyor. O şeye Morata'ya penaltıyı sen at diyor.
Penaltı at diyor.
yirmi birinci golünü atmıyor yani. Gol krallığında gidiyor başta. İkincisi takım arkadaşlarıyla ilişkisi mükemmel. Çok seviyor. Flore, Flore diyoruz artık. Kemerburgaz'da çok seviliyor. Pozitif enerjisi olan bir oyuncu. Antrenmanlarda yaptığı şakalarla arkadaşlarla beraber mükemmel bir şey ve çok mutlu. Huzurlu. Tıpkı Icardi gibi. Icardi'ye de Galatasaray'a gelmesin diye şey, Arabistan kulüpleri ciddi para ödemişti biliyorsun.
Doğru.
otuz milyon. Adam istemedi.
Doğru doğru. O dönem konuştuk, evet.
Galatasaray'a geldi. Burada mutlu olduğu için geldi. Dolayısıyla Galatasaray yönetimi bunun hazırlığını yapıyor. Yani sponsorluk aracından yapıyor, bütçe adına anlamında yapıyor. Bir takım şeyler, merchandising gelirlerinden <coughs> bir takım şeyler, hazırlıklar yapıyor. Galatasaray yönetimi oyuncu burada olan şey, Abdullah Bey'in söylediği doğru olan bir şey var. Galatasaray yönetimi dedi ki biz seni istiyoruz. Osimhen sen bizim yani oyuncumuzsun. Biz seni öyle görüyoruz ve almak istiyoruz. Düşün, kararını ver. Bizle oynamak istiyorsan ki ben oynamak istiyorum dedi. Herhalde bir iki tane pürüz vardır diye düşünüyorum. Halledilmeyecek işler değil burada.
Bu beş büyük takım işi e, enteresan.
Evet.
Yani enteresan derken şimdi Osimhen'e teklif olması kadar doğal bir şey olamaz tabii.
Beş büyük takım içerisinde Real Madrid'de Barcelona yok.
Juventus'un olduğunu biliyorum.
Juventus zaten santrfor bulamıyor. Yok. Evet. İtalya'da.
Ki Vlahovic'ten çıkacaklar onlar.
İtalya'dan. E tamam.
Evet.
İtalya'da oynadı. Napoli'deyken alsaydı Juventus.
Paris Saint-Germain var herhalde.
Evet. Paris Saint-Germain'in ben öyle bir oyuncu olduğunu tahmin etmiyorum. Çünkü Luis Enrique'nin oyuncu yapısında Osimhen gibi bir oyuncu yok.
Tamam genç.
Ha olabilir yani. Belki eksi. Nasılsa bu kulüplerin parası çok fazla.
Yani Gonçalo Ramos orada tam olmadı çünkü.
Olabilir. Ha, olabilir.
Olabilir. Yani düşünüyorum böyle.
Evet.
E, United'ın istediği konuşuluyor.
Tamam.
Manchester United'ın.
Manchester United.
Onların zaten ihtiyacı var.
Evet.
Ya bu diğer saydığın yalnız bu saydığımız takımlar bu parayı verebilecek takımlar hemen.
Tabii.
Evet. Sorun olmadan.
Ama daha önce de aslında verme ama daha önce de verme, vermediler.
Zaten verebilecek olanlar isteyecek zaten canım.
Yani verme
Bir de
Tabii.
şansları varken de vermeyenler var.
Napoli'deyken daha önemli. Gol kralı oldu.
Evet.
Şampiyon yaptı Napoli'de de bu çıkış maddesi vardı biliyorum. Yüzden düşürdüler aşağı galiba.
Furkan hatırlattı içeriden. El Hilal'in yine bilgisi var.
Evet.
Evet, tamam.
Suudi Arabistan'dan ama tabii bu kadar
Oraya gideceğini sanmıyorum yani. O
Yani ben şunu söylüyorum.
teklif
hiçbir tercihte
Ya isterler
varken olmaz gibi.
bulunmaz yani.
yani popülist bir adam. Bir de şöyle bir şey var. Yani şunu söylemeye çalışıyor. Ee, en büyük etken Galatasaray takımı şampiyon olursa Galatasaray direkt katılacağı için Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak. Bunu oynamak istiyor oyuncu. sekiz maç oynayacak. Yani burada oynamak istiyor. Şampiyonlar Ligi bir vitrin.
Muhtemelen o dünyanın beş büyük takımıyla da Şampiyonlar Ligi oynar.
Ha. Oynar tabii. Yani burada da Galatasaray'da. Ya Galatasaray'da daha rahat, huzurlu olduğu için söylüyorum.
Tabii tabii o ayrı.
Yani bir yere gidip Napoli'den çıkıp başka bir takıma çıkıp da macerayı açar mı yelken bilmiyorum.
Juventus'ta şöyle bir şey var abi. Hatırlarsın Mertens'e Napoli'den ayrılırken mesela Juventus'a gitmek istememişti. Juventus'un teklifi vardı. Napoli-Juventus arası çok ciddi sıkıntılı İtalya'da. Evet. Yani hani Napoli'den bir oyuncunun Juventus'a gitmesi Napoli'deki bütün geçmişini ya da taraftarın o sevgisini silmesi anlamına geliyor.
Siliyor.
Nereye geldi? Galatasaray'a geldi.
Ee, Galatasaray'a geldi.
Galatasaray'a geldi, bu kadar.
Ya Osimhen tabii Napoli ile çok <laughs> bağı var mı başkan dolayısıyla ona emin değilim ama böyle bir durum var.
Mertens gelecek sene Galatasaray yönet şey futbol takımı içinde olabilir, o teknik heyetin içinde. Mertens olabilir.
Mertens.
Okan Hoca çok istiyor. Çünkü. Bir de bir görüntü var.
Son yılı mı kesin?
Son maçta gördün değil mi? Herkes suyu dağıtıyor. Mertens yapar mı onun başkası?
De- devam edeceğini düşünüyor musun? Son yılı mı kesin?
Yani bence son yılı.
Son yılı.
Bence son yılı. Ama yani Galatasaray sadece Osimhen'le değil, Galatasaray'ın başka transferleri de olacak. Yani bu konuda bir de şöyle bir şey var. Galatasaray'la çok ciddi ilişkileri olan bir menajer Gardi. Getirdiği oyuncular Zaniolo'dan tut Torreira'ya bir sürü isim sayarım şimdi baktığım zaman.
Burada
Icardi'ye hepsinde şey var.
o zaman şunu da konuşmak lazım. Şimdi Galatasaray tamam diyelim bir şekilde buldu. yetmiş beş milyon euroyu verdi Osimhen'e. Osimhen'i aldı. Sonraki transferler için e, kaynak nasıl bulacak Galatasaray ya da Galatasaray transferde kaç milyon euro harcayacak?
Ya bazı oyuncularla da yollar ayrılacak. Yani
Mutlaka.
Şimdi e, yani tabii Galatasaray'ın kalmasını istediği bir oyuncu yani. Bu, burada zaten herkes hemfikir. Ne diyor sayın yönetici de? Nisan'da bize kararını bildirecek diyor. Yani e, tabii rakam sadece yetmiş beş milyon euro fakat yani sonuçta oyuncuyla da bir üç yıllık bir sözleşme
Kendi.
Doğru.
yapsanız on beş verseniz kırk beş milyon euro da e, yani daha en az on beşe imza atar zaten bir sezonuna bakıldığı zaman.
Bu yıl on bir ama hepsini Galatasaray ödemiyor. Yani muhtemelen.
Bu saydığınız takımlar da bunu verebilir mi? Verebilir. Yani burada iki şeyi düşünecek bence. Bir, ben burada mutluyum, inanılmaz bir sevgi görüyorum. Ee, başarılıyım. Galatasaray şampiyon olursa Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek. Evet, diğer takımlar da büyük takımlar muhtemelen onlar da edecektir. Ee, ama ben huzuru ve sevgi te, e, açısından bu, burada kalabilirim diye bir tercihte bulunabilir. Ya da daha üst bir ligde e, kariyerim için önemli bir nokta deyip teşekkür edip gidebilir. Yani teşekkür edip giderse de kimse zaten şaşırmasın. Yani çok da şaşılacak bir durum olmaz.
Tabii Galatasaray e, bu işin finans kısmına e, şey yaparsak, yani bugün e, Icardi'ye de yanılmıyorsam on milyon euro para veriyor.
Tam bu noktada Icardi'den çıkabilir mi Galatasaray Osimhen kalırsa?
Önümüzdeki sezon çıkabilir. Ben çıkacağını düşünüyorum. Yani bunu Levent abiyle de konuşmuştuk daha önceki programda. Ee, kendi aramızdaki sohbetlerde de konuştuk. Yani ben e, açıkçası çıkacağını düşünüyorum. Yani oyuncunun gerçekten şu anda hem oradaki ailevi hayatı hem yaşanılan durumlar, yani bir, tamamen futbol futbol şeyinden şu anda kopmuş durumda. Yani uzun zamandır kopmuş durumda da e, bu böyle bir oyuncu tabii ki bir yandan tedavi süreci ne kadar sağlıklı gidiyor ya da gitmiyor onu bilemiyorum ama her gün bir, bir Arjantin basında magazin magazinin gündeminde.
Haber çıkıyor, doğru.
Tabii ki ailesel sorunları var. İşte geçen günde bir olay oldu yani. Kızı Wanda Nara işte ağlamalar, sesler, bağırışlar, çağrışlar. Yani Galatasaray önümüzdeki sezon faydalı olabilir mi? Nasıl sağlıklı döner? Burası soru işareti. Bunu şunun için söylüyorum. Buradan Galatasaray ciddi bir bütçeyi cebine koyabilir. Zaniolo'nun yanılmıyorsam on beş nokta beş milyon euro satış şeyi var. Eğer belli bir maçı doldurursaydı herhalde or, oradan bir kazanım elde edebilir. Yani bakıldığında başka elinden oyuncular Levent abinin dediği gibi çıkartabilir.
Yani belki Barış Alper'i satacak Galatasaray, bilemiyorum.
Yani ciddi, ciddi ne bileyim bir bakarsınız bu saydıklarımızla yani bir elli elli altmış milyon euroyu cebine koyar yani.
Hani para, belki Yunus'u satacak.
Yapabilir. Bu, bu oyuncu tabii Galatasaray'ı şu anda eğer liderse ya bu Osimhen'in sayesinde. Yani eğer o, o olmasaydı Galatasaray şu an lider olabilir miydi? Icardi de yok. Bir soru işareti. Ee, ki bana göre olmazdı. Yani kattıkları çok fazla. Özellikle bu son maçlara bakıldığı zaman yani çocukların sevgisi, e, biliyorsunuz bu Icardi'de vardı. E, bu şimdi daha o zaman daha da bir şey oldu.
Şimdi Osimhen de gelişiyor. Evet. Büyümeye başladı.
E, büyümeye başladı.
Yalnız Osimhen'e şarkı bulmadı abi Galatasaray.
Yani bir en çok en çok söylenen neydi?
Icardi'nin şarkısı vardı, Osimhen'in yok.
Yani çocukları, gençleri Galatasaraylı yapıyor Icardi. Yani öyle bir müthiş bir sevgi var, müthiş bir şey var, enerjisi var. Şimdi bunun aynısını daha fazlasını yapmaya başladı Osimhen. Yani hem işte biraz önce Levent abinin de anlattığı gibi işte penaltı şeyini veriyor, formasını veriyor. Birisi çocuk ağlıyor, bir video var ya, yani orada <laughs> müdahale ediyor, güvenliğe çıkartıyor, üstünü veriyor. Tamam, bunlar bakıldığı zaman bir de saha içindeki performansı, savaşçı mücadelesi, kazanma isteği, arzusu.
Performansı.
Yani adam ekmeğini taştan çıkartıyor derler ya, bir son maçlarda öyle de şimdi biraz son maçta bir beslenmeye de başladı. <laughs> Yani bir ortalar, post şeyler gelmeye başladı. Ama onun olmadığı maçlarda yani kendi başına golü, penaltıyı almaya çalışan bir oyuncudan bahsediyoruz. Tabii bunlar Galatasaray için güzel şeyler. Galatasaray şampiyon olursa çok ciddi bir Emeği olacak. Çok ciddi o defterde ona dair yazılabilecek hikayenin o kısmında e, çok önemli bir rol oynayacak.